Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün e, yan hesabımdayım ve çekilişimizin son günü. Şu çekilişi size son bir kez duyurayım. Arkadaşlar altın bilet çekiliş var, katılmak isterseniz Discord adresi açıklamalar kısmında linki var. E, Discord'a girdikten sonra şu sol tarafta duyuru odası var. Buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra iki adet altın bilet oyuncu store nokta net sponsorluğunda yazıyor. Şu an yetmiş iki katılmış. Son günü, bilginiz olsun, katılmak isterseniz iki kişi altın bilet kazanıyor buradan. Katılmak isterseniz Discord'a gelip katılabilirsiniz. Oyuncu store nokta net'e de e, çekilişe sponsor oldukları için, ayrıca sponsor oldukları için çok teşekkürler. Oyuncu store nokta net'ten de bu arada ucuza altın bilet ve taş da alabilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi dur, oyun sesi çıkmış sizde. Şu oyun sesini ben birazdan kapatayım. üç tane yükseltmemiz bitmiş. Okçu kulesi, bomba ve top yükseltmelerimiz bitmiş. Şuradan hemen kabul edelim. iki tane inşaatçımız boşta. Biraz ganimet kasarız şimdi. Şuradan oyun sesini kapatabilir miyim? Teşekkürler. Ee, ekstra bir ses duymayalım. D bomba, bomba, büyücü kulesi. Neleri yükselteceğiz? D bombalar, tuzaklar vesaireler var. Laboratuvarda daha halen işimiz bitmemiş gibi duruyor. O zaman ilk saldırıyla başlayalım. İlk saldırıyla başlamadan önce arkadaşlar iki tane çok güzel klanımız var. Gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu ana klanımız, belediye binası on dört ve üstüyseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Korkusuz Oyuncu ikide yan klanımız. Şu an bu hesabın bulunduğu klan. Buraya da gelmek isterseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Ana klana, e, hesabınızın gücü yetmiyorsa bilginiz olsun. İkisinde aktif olup klan savaşlarını oynuyor, yapıyor olmanız yeterlidir. Bizim için bilginiz olsun. Hadi bakalım, dört x yıldız bonus etkinliği hala duruyor bu arada. O belediye binası yok etme etkinliğinden gelen. Burada bir bakalım bakalım. Ganimet açısından nasıl köyler çıkacak? Bize sadece altın lazım zaten. Şuradan ileri diyelim. Kupa durumum ne alemde hiç fikrim yok. Bakmadım açıkçası. Ona da bir ara kontrol edip bakmak lazım. üç yüz seksen dört bin altın bir kupama bakabilir miyim? Kaçlardayım ben? bin yedi yüz otuz altıdayım. Kupa çıkmam lazım gibi duruyor. Ee, Süper Barbar mı geçsek acaba ya? Süper Barbar geçsek daha iyi olur diye düşünüyorum yıldız açısından. Birazcık kupa çıkana kadar en azından. Şuradan altınları dızlayalım bence hemen. Şöyle atıyorum güzel bir şekilde. Sinsi Goblin'le beraber altınları alalım. Bu arada arkadaşlar hem inşaatçı üstünde hem ana köyde işte videolardan görüp, e, benim tarzımda saldıran arkadaşlar varmış. Yorumlarınızı okuyorum. İşte bayağı işe yarıyor, teşekkürler falan filan yazan arkadaşlar var. E, yani gerçekten işe yarayan taktikler hem inşaatçı üstü kısmında hem ana köyde diye düşünüyorum. E, yorumlarınız için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şurada belediye binasını alamam. otuz yedi bin altınımız var. Bir kişi izliyor. Kimdir hiçbir fikrim yok. Şurada dört yüz bin altınımız var. dört yüz bin altın alıp çıkalım. Bir süper barbar açmak istiyorum ben. Açıkmış, güzel seviyesi de yetiyormuş. Şuradan yirmi beş bin kare iksir verdim. Ee, Sinsi Goblin'den biraz ufak süper barbara geçiş yapalım. Kupa açısından, yıldız açısından. Ee, yüksek kupalarda birazcık daha iyi ganimet çıkar diye düşünüyorum. Şu anki bulunduğumuz kupadan ziyade.
altı yüz bin altın. Şunu da hemen hızlayalım. Şuradan sinsi goblinlerimi atacağım. Altın deposu var mı? İçeride diyeceğim de her şeyi dışarıya bırakmış. Bir kara iksir deposunun arkasında bir duvar var. Ama kara iksire zaten ihtiyacımız yok. Buradan şöyle sinsi goblinleri atalım. Bir şekilde sinsi, e, sinsi diyorum. Bir şekilde kara iksir toplandığı için böyle ekstra bir kara iksir alma çabam yok açıkçası. Şuraya üç tane yıldırım attım. Orada altın madeni varmış çünkü. Ama şöyle hadi kahramanlarımız var. Ücretsiz bir şekilde kullanalım. Tamamdır. Kara iksir deposunu da almayı başardık. Burada saldırıyı sonlandırıyorum. yirmi dört tane sinsi goblinimizi kullanmış olduk. Şuradan gel bakalım. Süper barbarları tekrardan bas. Onun dışında şuradan yıldırım bas. Bir tane daha saldırı yapalım. iki milyon altınım var. Şuradan dev bomba yükseltmesini yapalım. Bir iki milyon altın daha kasarsak güzel olur. Hadi bakalım. Şuradan, ee, bir tane daha saldırı. Bizim kesinlikle şu yıldız bonusunu almamız lazım. Hazır dört kat varken çok çok güzel olur diye düşünüyorum. beş yüz bin. Ee, belediye binası dışarıda aslında. Değerlendirelim bunu. Şöyle sinsi goblinleri atalım bakalım. Yani dışarıda çok bir ganimet yok gibi ama daha çok depolarda kaldı. İyi güzel, belediye binasını aldık arkadaşlar. En azından yıldız almış olduk. Şurada saldırıyı sonlandırıyorum. iki yüz bin altın ve aletten bir tane yıldız aldık güzelinden. Şuraya gel bakalım. Süper barbar basmaya devam. Tamamdır. Bir tane daha saldırı. bir milyon altın yapabilecek miyiz bir tane daha ya? Biraz zor gibi duruyor ama yıldız bonusunu almadan. Başkentte saldırılarımızı vesaire de yapabiliriz aslında bu hesapta. beş yüz bin altın. Saldıralım ya. beş yüz bin altın hiç fena değil. Zaten depoları da dışarıda. Ganimetlerin çoğu da depoda gibi duruyor. Şuradan tamamdır. Şu şekilde atalım. Buranın belediye binasına hiç uğraşmam bile. Ortada herhangi bir boşluk da yok. beş yüz bine yakın bir dört yüz bin altın aldık herhalde. Aynen dört yüz bin altın almışız buradan da güzel bir şekilde. Buradan gel bakalım. Süper barbar basmaya devam. Çok kupa düşüyoruz çünkü. Sinsi ile beraber biraz kupa çıkalım. Ondan sonra tekrar kupa düşeriz. Sıkıntı yok diyecektim. Gelen ganimete bak. Hemen saldırı. Zaten görmek istediğimiz ganimetler bunlar açıkçası. Şöyle sinsi goblinleri at. Bu altın madenleri de dolu bu arkadaşımızın. Tamam güzel.
<clears throat> Şu an iki taraftan ilerliyoruz. Şu depoyu da alır değil mi kraliçe? Alır ya. O köşeden vuracaktır bence oraya. Vurursun değil mi kraliçe? Çok güzel. Altın deposunu da almayı başardık. Şurada bir tane altın deposu var. Onu alalım. Oraya da alacağız. Yıldızı da almayı başardık. Yeterli bence arkadaşlar. Saldırıyı sonlandırıyorum. Çok iyi bir köydü bizim için. bir milyon altın geldi. İşte bu iki milyon altın kasamama olayını bayağı bir değiştirir, etkiler. Şuradan isteğimizi isteyelim. Ee, bağışımızı da kullandık. Klan kalemizi de. Şuradan süper barbar basmaya devam edeceğim. Güzel bir şekilde. Bu arada videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Küçük bir hatırlatma yapmış olayım. Şuradan üç yıldıza daha ihtiyacımız var. iki yüz yirmi beş bin altın. dört yüz bin altın lazım bana. Eğer çıkarsa rakip aranıyor. Aha bir milyon altın. Acaba kupa yükselmesek mi? Ne dediniz arkadaşlar? Sanki köyler daha iyi gelmeye başladı bir tık. Şuradan ikişer ikişer atalım. Oyun beni bir düşündürtmüyor değil. Şuradan sisi goblinleri attım. Ee, buradan yıldız alabilir miyiz acaba? Şu kraliçenin doğumu çok özelliği çok iyi iş yapıyor ya. Merkeze doğru sokmaya çalışıyorum. Ah, koruyucunun özelliğini barbar krala basamadım ki. En önemli olay ondaydı zaten. Neyse, sağlık olsun. Yıldız alamadık. Birazcık daha iyi oynasaydık aslında oradan yıldız alırdık. dört yüz bin altın dedik. Bu arada sekiz yüz bin altın gelmiş oradan. Şuradan son olarak bir tane daha dev bomba yükseltelim. Güzel bir şekilde. Ganimet kasmaya devam etsem ordum varsa. Şuradan Barbar Kralı basalım. Barbar Kral diyorum. Süper Barbarları basalım. Ee, baştan saldırılarına bir bakabilir miyim? Buradan balonla günün yüzde yetmiş yapmışlar. Bir burayı fulleriz. Tamam, zaten bir şey kalmamış gördüğüm kadarıyla. Burada ordularımız zayıf ama hallederiz biz burayı. Şöyle üç tane koçbaşı al, geri kalan kısmı barbar al. Kaydet de hemen bir saldıralım bakalım. Uzun süredir düşük seviyede bu arada ee, başkentte saldırı yapmıyordum. Bizim ana klan başkentte bayağı yükseldiği için klandaki arkadaşların destekleriyle sağ olsunlar. Şuradan barbarları atacağım.
Tamam, geri kalan zaten elimizde kaldı. Şöyle yolluyorum. Şuraya da duvar yıkalım. Tamam, küçücük bina kaldı. Güzel, onu da aldık. Diğer yerleri de almaya çalışacağım. Bir tane bunun saldırı hakkı da kazandık. Büyücü Vadisi. Yasin bu arada teşekkürler bağışın için. Ee, bu ne ya? Garip bir yer olmuş burası. Ee, tut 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 tut. Karadan saldıralım buraya. Şöyle beş tane barbar attım buraya. Hızlı bir şekilde yıkarlar muhtemelen. Yıksınlar. Şuradan saldırmayı düşünüyorum. Bir tek top arabası orada biraz sıkıntı çıkartabilir bize. Onun dışında ekstra çok bir sıkıntı yaşayacağımızı ben düşünmüyorum. Şöyle iyileştirme büyüsünü de attım. Bakalım. Duvarlar biraz saçma olmuş gibi geldi bana açıkçası. Normalde duvar yıkıcı atarak da geçebilirsiniz de çok fazla birliğimiz yok diye duvar yıkıcı atmamayı tercih ettim ben. <clears throat> Oradaki binayı da al bakalım. Bizimkiler arkadan dolaşır belki. Tamam. Onlar şuradan gidiyor. Tam menziline girip çıkıyorlar bu arada. Fark ettiniz mi? Başlarını döndürdüler. Aa, bir tane vurabildi. Şuradaki binayı da al. Önce o top arabasının bir inmesi lazım. Önemli onun inmesi. Tamamdır. Top arabasını indirdik. İyileştirme büyüsünün içinde kalmaları için uğraşıyorum. Mümkün olduğu kadarıyla. Tamam, ilk saldırı için fena değil bence yine baktığımızda. Şunu da al bakalım. Çok güzelsiniz. İkinci saldırıda yine barbarlarla buraya alır mıyız acaba tamamen? Deneyeceğiz, göreceğiz bakalım. Bir tane daha saldırımızı yapalım hemen. Gel şuraya büyücü var, sen gözcülük yap diyelim. Ee, aynı ordu. Saldır. Yalnız oraya değil ya. Arabasını yıksanız ha. Gözünüzü seveyim.
Önce o top arabası bir yansın. Yok, buraya yeterli olmayacak. Merkezde çok fazla hasar yiyoruz ya. Ve top arabası çok iyi oyalıyor ya bizi. Ondan yana sıkıntı yaşadık. Üçüncü saldırıya kaldı mecburen. Ama üçüncü saldırıda top arabası da kalmadı. Artık burada bizi tutacak bir şey yok diye düşünüyorum. Saldırıyı sonlandırıyorum hemen arkadaşlar. Üçüncü saldırıyı da yapalım. Burayı tamamen indirmek istiyorum çünkü. Sonra Barbar kampını indiririz. En son e, başkenti saldıracak mıyız? Oraya da duruma göre bakacağız. Şöyle dağınık bir şekilde yolladım barbarları. Zaten fazlasıyla yeterli olacaktır bunlar. Güzel bir şekilde üç yıldızı üç saldırıda aldık. Ee, neresiydi burası? Büyücü Vadisi galiba. Evet, Büyücü Vadisi'nden. Barbar kampına gidelim bakalım. yüzde seksen iki. Hemen burayı da üçleyelim. Çok basit zaten. Bir duvar yıkıcı alabilirdik de çok önemli değil. Şuradan şöyle. Güzel. Bizimkilerin duvarları yıkmasını bekleyeceğiz biraz. Ha, hepiniz şeye gittiniz ya. Tamam, güzel. Aldık bir şekilde. Burayı da hallettik. Bir tek başkent kaldı. Kaç saldırı hakkımız var bilmiyorum, ona bir bakalım. Hemencecik. Ee, başkent bir tane saldırı hakkımız kalmış. Başkentten alabildiğimizi alalım mı? Oo, başkent tam kasılma yeri olmuş lan. Şöyle yıldırım atalım şuraya. Yıldırım büyüsü yokmuş ki. Hmm. Ne yapacağız o zaman? Ha, mecburen bu şekilde ya. Şuradan bir, iki, üç tane duvar yıkıcı alalım biz yine. Bir dakika, hava savunması olarak. Hmm. Bir tane şu var aslında. Orduyu düzenle. Bir tane minyon alalım. üç tane bundan alalım. Şöyle saldıracağım arkadaşlar. Zaten düzen yapılmamış. Ee, minyonları da şu şekilde attım. Buradan biraz aslında puan kasacağız şimdi. Hem de diğer saldırıya zemin hazırlayacağız diyebiliriz. Hızlıca indirirsiniz siz onu. Oraya üç tane barbar atmak lazımmış.
Tamam. Lan orada duvar boşluk varmış ya. Geldi oradan bak şimdi. Biraz daha bekleyelim şu etrafı temizlemek için. Güzel. Merkeze vurabildiğimiz kadar. Tamam, bir de şuraya arkadaşlar kalan barbarları atacağım. Hızlı bir şekilde alalım. Ondan sonra sonraki arkadaşımız artık şu merkez kısmı kaldı. Ee, buraya hızlı bir saldırı yapması lazım gibi duruyor. Alabilmek için. Eziciyi de alırsak güzel. Tamam, eziciyi de almayı başardık. Saldırıyı sonlandırıyorum. Ee, başkan saldırılarımızı da güzel bir şekilde yapmış olduk. üç bin kırk puan. Toplam kaç almışız? Toplam on bir bin puan almışız ki bazı, e, çok az puan olan köylere saldırmıştık. Çok az kalmıştık köylerde bina açısından. Ona rağmen fena bir puan almamışız diye düşünüyorum. Burada, e, Saparsam, Saparsama on dört bin altı yüz altmış tebrikler, birinci olmuş. Bentix Demirkol şeklinde gidiyor. Biz de dördüncü sıraya yerleşmişiz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Zaten yükseltmeleri yaptık. Başkan saldırılarını yaptık. Onun dışında bir Süper Barbara geçişimiz olabilir. Onun duruma göre bakacağız. Ganimet nedense bir anda iyi çıkmaya başladı Süper Barbara geçince. Galiba Sinsi Goblinci oyunumuz korktu. O yüzden güzel ganimet atmaya başladı. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda, e, köy inceleme videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.